Hakan Usta otuz beş yıldır aynı taburede oturuyor. Aynı tezgahta her gün onlarca ayakkabıya yeniden hayat veriyor.
Eskiden ayakkabılar atılmazdı. Daha değerliydi. Asıl şimdi atıyorlar. Hatta hatta ince bir dikişi bile göstermek istemiyor gençler. Ben sihirbaz değilim ki böyle okus pokusla kaybedeyim o söküğü.
Ayakkabılar değişse de tamir ustasının eli değişmiyor. Elinde çekici, iğnesi, tutkallarıyla yıllardır ayakkabılara yama yapıyor.
Beldemizde bir ayakkabı tamircisi vardı arkadaş. Onun boş zamanlarında onun yanında oturdum bir yaz döneminde. Babam görmüş herhalde orada. Seni ben ayakkabı tamirciliğini vereyim mi dedi. Ver dedim. O gün bugün başladık.
Dükkan sadece bir tamirhane değil, adeta bir tarih müzesi. Duvarlarda yılların izi var, raflarda eski model ayakkabılar.
Buluştukları yer olur. Örneğin şurada ayakkabı tamircisi Hakan'ın orada buluşalım. Orada konuşuruz derler. Bir adres verdikleri zaman buluşma adresi olabiliyor.
Hakan mesleğinin son temsilcilerinden biri. Belki çırak bulmak zor ama umutlu. Çünkü ona göre el emeği asla değerini kaybetmeyecek.